Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda Ererel. Daha önce korku videoları çekiyorduk. Şimdi de bir değişiklik olsun. Kafa topu videosu çekelim dedim. Şimdi kafa topuna giriyoruz arkadaşlar. Şifreyi de şöyle bir yazayım. Arkadaşlar şimdi maçın oyuncusu oynayacağız. Hemen girelim ücretsiz ilk önce. Şimdi birinciyi seçelim abi. Bir elmas. İyi. Çok iyi. Dört elmas. İyi. Kırmızı kart. Seçsek mi acaba ya? Altı elması değer mi arkadaşlar sizce? Bence değmez ya, boşver. Neyse. Şimdi kutularımız var. Paketlerimiz var. Onu açalım. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şu. Şimdi. Şimdi bu oyuna girelim arkadaşlar. Girince başlatacağım hemen videoyu. Evet arkadaşlar, rakibi bulundu. Şimdi oyun açacağız.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Evet.
Ve zorlu mücadele. İlk ders, ilk gol çok hızlı geldi.
bir sıfır.
Rakibinin skor bir bir.
Ah be.
Top büyüdü. Şimdi gol atmak zor.
Büyük top olsa ne yazar lan?
Üstten gol. Top buz kesti.
Çok iyi.
Top buz oldu.
Oo. Rakibimiz de iyiymiş arkadaşlar. Şimdi gol.
Kafayla şut çıktı. Örümcek ağlarını temizledi.
Evet.
İyi vurdu. Müthiş karşıladı. Fileleri havalandırdı.
üç bir.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Direğe çarptı.
Hadi dört bir olsun.
Güzel bir kafa vuruşu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ah be.
Gol, gol, gol.
Şimdi ateşli şutumuzu kullanalım.
Şimdi top alev alev.
Gol arkadaşlar. dört iki durum.
Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı.
Doğru diyorlar Can abi.
Topu direğin dibi gol.
beş iki evet arkadaşlar.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Arkadaş da Giresunspor yapmış takımını zaten.
İşte bu kadar. Süper güçler tükenmeden her şey akıl dolu bir vuruş.
Gebze Spor'muş.
Oyuncuların hala bu, bu gole şapka çıkar.
İşte arkadaşlar.
Oradan golü var.
Daha çok korku videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Gol, gol, gol. Artık kalan son kırk beş saniye. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Biz de yani ufak ufak büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Mükemmel bir gol. Rakibinin altından gol.
Ah be.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Hadi bir tane vuralım. Hadi abi, hadi abi.
Fark gittikçe açılıyor.
Hadi.
Şanssız direkten sekiyor.
Bu gol olmaz bence.
Kafasıyla vurdu.
Yes.
Ağları deldi. Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Gol be.
Golü üstten arıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Acaba oyuncular gol!
Evet.
Allah'ım gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şimdi vur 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 vur.
Kafa vuruşu geldi.
Gol.
Kafayla attı. Gol! Gol kafayla!
Süper güç kullanmaya aslında gerek yoktu arkadaşlar ama ne bileyim yani.
Ve son on saniyeye girdik. Nasıl gol kendi ağlarına attı.
Hadi.
Direkleri dövüyor. Mükemmel bir gol.
Gol abi. Bir tane ben yesem iyi olur.
Havadan vurdu. İşte gol.
yedi on dört. Paso bitiririz arkadaşlar.
İşte gol. Son saniyeler.
Gerek.
Akıl dolu bir vuruş. Oyuncu zıplarken ve maç bitti.
Evet. Arkadaşlar maçımızı bitirdik.
Adeta
Evet. Şimdi de bir tane sıradan paket açalım arkadaşlar. Bundan çık.
gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynadık.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradan paketlerimizi açacağız. İki tane açacağız. Birincisi. Güzel. Siyah inci. Güzel. Güzel abi. Hadi. Şimdi bir tane daha açalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi etkinliğe bakalım bir. kırk bin taraftar. Şu an geç abi şunları. İyi. üç bin, on bin. Evet. yirmi adet. Şu Anneler Günü yirmi dört puana şunu veriyormuş. İyiymiş aslında ha. Biz şu Şampiyonlar Ligi turnuvasından boş ver. Bunun zaten yarısını almışız. beş bin taraftarda da e, karakter paketi efsanevi veriyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.